Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Özellikle LGS 2022'ye girecek 8. sınıf öğrencilerimiz başta olmak üzere tüm ortaokul öğrencilerimizi ilgilendiren çok önemli bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ortaokuldan sonra en önemli hedef nasıl bir lise, yeni bir lise, güzel bir lise. Peki ortaokuldan sonra hangi liseye gideceksin? LGS 2022'ye giren ve girmeyen öğrencileri neler bekliyor? Daha doğrusu LGS'ye girmeyi düşünen ya da girmeyi düşünmeyenleri nasıl bir lise bekliyor? Gelin hep birlikte bir bakalım. Bugün birkaç öğrencimle sohbet ettim 8. sınıfa giden. LGS 2022'ye girecek misin dedim. Şöyle bana bir baktılar, ne demek yani der gibi. Öğrencilerimiz şunun farkında değiller, LGS'ye girmek zorunlu değil. Eskiden TEOG vardı. TEOG'a her öğrenci girmek zorundaydı ama LGS'de böyle bir zorunluluk yok. Dolayısıyla LGS'ye girmeyenleri nasıl bir süreç bekliyor? Onlar nasıl liseye yerleştirilecek? Hangi liselere gidebilecekler? LGS'ye girip iyi bir puan alamayanları nasıl bir süreç bekliyor ve LGS'ye girip iyi bir puan alanları nasıl bir süreç bekliyor? Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi ya da nitelikli bir Anadolu Lisesi hedefleyenleri neler bekliyor? Öncelikle 8. sınıfa geldiniz diyelim ki Haziran ayında karneyi aldınız, sınava girdiniz ya da girmediniz. Temmuz ve Ağustos ayında şu görmüş olduğunuz 3 kavramı çok sık duyacaksınız. Yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme, pansiyonlu okul yerleştirme. Hocam tercihler nasıl yapılır? Biz hangi okulu yazacağız, nereye yazmayacağız? Şimdi size duru, sade, anlaşılır bir şekilde anlatacağım tüm detayları. 8. sınıfı bitirdiğinizde 3 farklı tercihten bir tanesini yapacaksınız. Yerel yerleştirmeyi tüm öğrenciler yapacak. LGS'ye girsin girmesin 8. sınıfı bitiren tüm öğrenciler yerel yerleştirmeye başvurmak zorunda. Birazdan detaylarını anlatacağım. Neden herkes başvurmak zorunda? Merkezi yerleştirmeye ise sadece LGS'ye giren öğrenciler başvurabiliyor. Buraya dikkat edelim. Bir de pansiyonlu okul yerleştirme var. Bu çok fazla bilinmez, çok fazla tartışılmaz. Nedir ne değildir kimse adını bile bilmez. Bu zaten zorunlu değil. Tüm öğrenciler tercih yapabilir. LGS'ye girsin, girmesin tüm öğrenciler tercih yapabilir ama bunun da belli başlı şartları var. Pansiyonlu okul dediğimiz yurdu olan okullar aslında. Öncelikle gelin şu yerel yerleştirme bir nedir hocam bir bakalım çünkü çok önemli. Her öğrenci 8. sınıfı bitiren her öğrenci yerel yerleştirmeye başvurmak zorunda. Yerel yerleştirmedeki okullar sınavla öğrenci almazlar, adrese dayalı öğrenci alırlar. Örneğin bir ilçede ya da bir ildeki okullar 3 kategoriye ayrılır. Öğrencinin kayıt alanı yani adresine yakın olan okullar, komşu kayıt alanındaki okullar ve diğer okullar olmak üzere 3'e ayrılır. Diyelim ki siz bir mahallede, bir sokakta oturuyorsunuz. Sizin sokağın 3 farklı okulu olur. Kayıt alanı, komşu kayıt alanı ve diğer okul olmak üzere. Sizin 5 tane tercih hakkınız var. Buradan 5 tane tercih yaparsınız. Sınavsız bir şekilde 5 tercih yaparsınız. Burayı LGS'ye girenler de tercih yapıyorlar. Neden? Çünkü LGS'ye girdiniz, bir fen lisesi tercih ettiniz. Gelmedi, ne olacak? O zaman yerel yerleştirme, adrese dayalı bir okula yerleştirileceksiniz. Dolayısıyla herkes yapıyor bir yer tercihleri. Ama LGS'ye girenler fen lisesi kazanırlarsa bu yerleştirmesi dikkate alınmıyor.
Toplam 5 tercih hakkınız var. İlk 3 tercihinizi kayıt alanınızdan yapmak zorundasınız. Ve ancak aynı okul türünden en fazla 3 tane yazabiliyorsunuz. Mesela en fazla 3 tane de Anadolu Lisesi yazıyorsunuz. Buradaki sıkıntı şu bakın. Öğrencilerimiz kayıt alanındaki okulları yazıyor 3 tane diyelim ki. Buradaki okullar gelmiyor, komşu kayıt alanındaki okul geliyor ya da diğer okul geliyor. Dolayısıyla öğrencimiz şu sıkıntıyı yaşıyor. Adresinin hemen yakınındaki çok istediği bir okula yerleşemiyor. Daha uzaktaki dolmuşla saatlerce gidebileceği bir okula yerleşmek zorunda kalabiliyor. Şunu düşünüyor öğrencilerimiz, ya LGS'ye girmeyeceğim ama bir Anadolu Lisesi'ne giderim nasıl olsa diyorlar. Hayır, öyle de olmuyor bakın. 5 tercih hakkınız var. İlk 3'üne Anadolu Lisesi yazabilirsiniz. 4. ile 5.ye İmam Hatip Lisesi ya da Meslek Lisesi yazmak zorundasınız. Burada şöyle de bir sıkıntı oluyor. İlk 3 tercihinizdeki Anadolu Lisesi gelmezse Meslek Lisesi'ne ya da İmam Hatip Lisesi'ne de gitmek zorunda kalabiliyorsunuz. Genelde öğrencilerimizde şu sıkıntı oluyor. Kayıt alanında çok istediği adrese dayalı okula, adresinin çok yakınındaki okul gelmiyor, biraz daha uzaktaki okullar geliyor. Hatta daha uzaktaki bir okul gelmesin diye öğrencimiz evinin yakınındaki İmam Hatip ya da Meslek Lisesi'nde tercihlerinin arasına yazmak zorunda kalıyor. İşte yerel yerleştirme böyle bir yerleştirme. Bir de merkezi yerleştirmemiz var. Bu da adı üstünde. Sadece LGS'ye giren öğrenciler buradan tercih yapabiliyor. Burada da Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi, Anadolu Lisesi, sınavla öğrenci alan Anadolu Liseleri, Proje Okulu ve Mesleki Teknik Anadolu Liselerinin özel, sadece sınavla alınan 30 kişilik, 40 kişilik kontenjanları oluyor. Burada da en fazla 10 tercih hakkınız var. Evinizin yanı, başka ilçe, başka il, her yerden tercih yapabilirsiniz buraya da. Pansiyonlu okullar ise çok farklı, yurdu olan okullar. Burada da bakın dikkat edelim. Yerel yerleştirme ve merkezi yerleştirme sonucunda bir okula yerleşemeyen öğrencilerin varsa pansiyonlu okul tercihi dikkate alınır. Yani yerel yerleştirmeyi yapacaksınız, merkezi yapacaksınız, hiçbir yer gelmezse ve tercih de yaptıysanız pansiyonlu bir okula yerleştirilebiliyorsunuz. Şimdi gelelim, biraz önce sormuştuk size. LGS'ye girmeyenleri nasıl bir süreç bekliyor? Girenleri nasıl bir süreç bekliyor? LGS'ye girmezseniz sadece adrese dayalı bir tercih yaparsınız. Burada da çok istediğiniz evinizin yakınındaki bir Anadolu Lisesi ya da başka bir lise size gelmeyebilir. Adresinizin uzağındaki bir lise size gelebilir. Dolayısıyla LGS'ye girmeyen öğrencilerimiz 9. sınıfta bir sene boyunca nakil kovalıyorlar. Ya ben evimin yakınındaki okula gidebilir miyim? İlçemde şu okul daha iyi diyorlar. Ben oraya geçebilir miyim? Nakil isteyebilir miyim? Haftada her hafta mı nakil, her ay mı nakil yapacağız? Gibi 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 9. sınıf neredeyse nakil telaşıyla bitiyor. Ya da öğrencimiz Anadolu Lisesi yazıyor, İmam Hatip yazıyor, Meslek Lisesi yazıyor. Öğrencimize Meslek Lisesi geliyor mesela. Öğrenci bir Anadolu Lisesi'ne geçmek için bir sene boyunca çaba harcıyor, harcıyor, harcıyor. Bazısı Bazısı geçemiyor. Bazıları da tabii ki evinin yakınındaki çok istediği bir Anadolu Lisesi'ne adrese dayalı olarak yerleştirilebiliyorlar. Onlar da rahat rahat devam ediyorlar. Ama sınava girmediğinizde istemediğiniz bir okula gitme şansınızın olduğunu unutmayalım. LGS'ye girdiniz ama iyi puan alamadınız. Yani Fen Lisesi tercih ettiniz. Sınavla öğrenci olan bir Anadolu Lisesi tercih ettiniz ama tercihine yerleştirilemedin. O zaman adrese dayalı bir okula yerleştirilirsin ama burada senin şu farkın var. Sen bir fen lisesine halen nakil isteyebilirsin. Bir fen lisesine ya da sosyal bilimler lisesine ya da Anadolu Lisesi'ne sınavla alan halen nakil isteyebilirsin. Bu umut senin için 9. sınıf boyunca halen devam edecek. Mesela bir fen lisesi istedin, orayı kıl payı kaçırdın diyelim ki. Oraya sen nakil isteyerek sonlardan daha sonra bir ay iki ay sonra girme hakkına sahipsin. İyi bir puan alan öğrencilerim ise çok istedikleri fen liselerine, sosyal bilimler liselerine ya da nitelikli Anadolu liselerine, sınavla öğrenci alan Anadolu liselerine gidiş yapabiliyorlar. Bu öğrencilerimizin hem yerel yerleştirme adrese dayalı tercih hakkı var, hem sınavla öğrenci alan okulları tercih hakkı var, hem de pansiyonlu okulları tercih hakkı var. Evet, tercih sizin. Ben olsam LGS'ye girerim, her şartlarda girerim. Ama girmezseniz de sadece yerel tercihle yine iyi bir okula gitme şansınız var mı? Var. Şu sorular aklınıza gelecek. Hocam benim 5. sınıftaki, 6. sınıftaki, 7. sınıftaki ve 8. sınıftaki yazılı notlarım benim iyi bir liseye gitmemde etkili bir rol oynar mı? Bunu da size bir dahaki başka bir videoda anlatacağım sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Durum bu şekilde. Ortaokuldan sonra gideceğiniz liseyi bu şekilde seçiyorsunuz. Sizi bu konuda bilgilendirmeye devam edeceğiz. LGS 2022'ye kadar sınavla ilgili sınav planları, çalışma planları, dokümanlar, sunumlar vesaire vesaire çalışma planları, her türlü haftalık planlarla ilgili sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.